Kuleliler, hepinize saygılar sunuyorum. Partim adına, şahsım adına, örgütüm adına. 2004 yılında başlayan bir soylulaştırma projesiydi aslında Sulukule. O zaman da karşı çıktık. Karşı çıkmaya da devam ediyoruz. İşte nedenini gördük soylulaştırmanın. Burada yaşayan arkadaşlarımız, vatandaşlarımız buradan uzaklaştırıldı. Taşoluk'a gönderildi ve burası farklı zengin kesimlere peşkeş çekildi. Ama o da yetmedi. Ayırmak lazımdı. Zenginle fakiri ayırmak lazımdı. İşte bu gördüğünüz kapıyla veya göremediğiniz şu anda ama daha öncesinde çekim yaptığınız kapıyla ayırdılar. Yıllarca o kapının kaldırılması için uğraştık. Kapıyı kaldırmanın gerekliliğini vurguladık. Buradan camiye gidilemediğini, cenazelerin buradan geçemediğini, hasta insanların buradan geçemediğini anlatmaya çalıştık. Ama AKP belediyeleri ve AKP hükümeti ne yazık ki bunu anlamadı. Ta ki İstanbul'a bir güneş gibi doğan Ekrem İmamoğlu gelene kadar. Ekrem Bey görevinin başına geçti ve en kısa sürede sayın vekillerimin de desteğiyle konuyu gündeme getirdiler ve hakikaten böyle bir ayrımın olmaması gerektiğini, 21. yüzyılda, 22. yüzyıla geldiğimiz şu dönemde bu ayrımın yapılmasının bir insanlık ayıbı olduğunu vurguladılar ve bu kapıyı da kaldırdılar. Çok da iyi oldu. Hakikaten bir ayrım yok. Biz hepimiz bir arada yaşıyoruz. Biz kardeşiz ve bunu da bu kapıyla vurguluyoruz aslında. Romanlar iyi ki varlar. Bu ülkenin bir gerçeğidir. Buradan giden kardeşlerimize de buradan selam söylüyoruz. İnşallah bir an önce dönüp gelecekler. Ama inanıyoruz ki Cumhuriyet Halk Partisi Belediyesi bunu yaptı. Cumhuriyet Halk Partisi ilk seçimde iktidar olduğunda çok daha güzel şeyler yapacak. İşte o zaman o ayrım ortadan kalkacak ve hep birlikte bir arada yaşamanın onurunu beraberce paylaşacağız. Saygılar sunarım.
Etrafa doğru geçin, fotoğraf çekin.